Melek kartlarını veriyoruz. Buradan seçeceğim bir tane. Ben açık verseydim sana.
Ya bir arkadaşım, ben bu melek kartlarıyla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hakikaten e, kimin başına geldiğini hatırlamıyorum. Hatırladım şimdi, ismini vermeyeyim.
Tamam.
Eşiyle birlikte oturuyorlar. Yani şimdi eski eşi çünkü anlatmak olmaz. Ya sen diyor çok seviyorsun melek kartlarını. Ya buna inanıyor musun o kadar diyor. Evet diyor kız, yani inanıyorum. Ben ben kendimi iyi hissediyorum diyor yani bunda. Ne yapıyorsun peki diyor. Ben diyor soru soruyorum. Ee, ve cevap alıyorum ve bana iyi geliyor diyor. Şimdi bana yıllar önce Şebnem e, Sönmez hediye etti. <laughs> Tamam mı? O sırada da Melankoliya filmi yeni vizyona girmiş. Geliyor Melankoliya. Ben de böyle nasıl melankolik bir zamanım. iki bin on on bir falan. Bunu aldım ben. Hala kutusu gerçekten hala kimse dokunmadı benim dışında. Buna özel bir şey aldım ben.
Tabii öyledir aslında melek kartlarını.
Ama gerçekten spiritüel bir anım oldu mesela ürküten. Hadi be olmamıştır şu anda ne meleği be falan diye böyle korktuğum bir şey oldu yani, tamam mı?
Hmm.
Mesela şöyle bir şey oldu. Ürkütücü bir şey söylemiş. Millet kart satışları çoğalıyor. Yaşar vefat ettiğinde Yaşar Gaga yatakta böyle kötüyüm, hani ağlıyorum. Bir melek kartı çektim. Ne dedim ki? Yaşar çok mutlu mu? Madem hani melek kartı bir şey falan. Apple'da Yaşar'la bizim şarkımızda Sezen Aksu'nun Kör Düğüm şarkısı. Apple'da Kör Düğüm çalmaya başladı. Şimdi ben korkmayayım kim korksun? Bir daha <laughs> melek kartlarına yok benim.
Niye korkuyorsun ama o bir mesaj.
Evet diye. Korktum. Evet, kork- bilmiyorum korktum yani.
Ama soru soruyorsun mesela o mesajın duyulduğuna dair, sana bir cevap geldiğine dair. Niye korkuyorsun ya?
Evet, annem de, annem de altıncı, annem var ya ge- gene gebertesim geliyor.
İnsandan korkmak lazım.
Bak sonra diyorlar ki bu kız niye sinirleniyor? Altıncı filminden çıkmışız. Anneme dedim ki anneciğim ben çok korktum filmde falan. Niye korkuyorsun kızım? Ölüler var. Etrafımızdalar. Ben de anne deme öyle. Kızım onlar, onlar ürküyor senden falan. <laughs>
Mesela amca el salla diye falan.
El salla bak falan.
<laughs> Çok iyiymiş. Kitapçığa bakma, sadece kartını. Sen cümleni kur. Biliyorsun raconunu zaten.
E ne olacak peki karıştırdıktan sonra?
Kendine bir mesaj işte, sana programdan böyle meleklerden bir mesaj yani.
Olanlar oldu. Baya güzel bir kapama şeyi bu ya. Kapanıyor kapama.
Kapamadık daha.
Ha, devam edecek mi?
Daha dur.
Soru sorayım. Hep bir şey eksik, hep bir şeyler eksik. Evet.
Aç oku. Duyalım, biz de duyalım.
Duyarlılık. Şu an evrendeki enerji ve etkilere karşı fazlasıyla duyarlısın. Kendini ve duygularını yüceltmelisin.
Güzel.
Güzel, harikaymış.
Bu kartlardan mı Şebnem'in de verdiği?
Gerçekten. Ee, rengi aynen aynen bu kartlardan.
Aynısı mı? Aa, o zaman bunlar. O zaman aç bakalım onları. Belki de şimdi zamanı mı geldi? Aranızı mı düzeltti?
Evet.
Bir yumuşaklık mı sağladı?
Aynen.
Yok zaten bu geçen sene bahsettik ya seninle bir şimdi kameranın önünde anlatmadık da hani biliniyor bir operasyonlar oldu fıtık mıtık falan.
Ha. Evet evet.
O zaman çok şey yaptım.
Geçmiş olsun canım. Hmm.
Melek kartlarım hastanedeydi yani.
Normalde senden başka kimsenin dokunmaması gerekiyor. Ama bunu Saniş'im şey programın kartları yaptı.
Hiç kimse dokunmuyor.
O yüzden herkese dokunduruyoruz.
Aa süper.
Çünkü zaten sevdiğimiz insanlar geldiği için o güzel enerji.
Harika. Çok güzel kokuyor bunlar ya. Bayılıyorum ben. Temiz böyle.
Çok tatlı.
Neyse işte çocuk diyor ki o evli olan arkadaşım.
Ha, ha doğru.
Ben diyor soru soruyorum bana iyi geliyor falan diyor. Sen de bir soru sor diyor. Çocuk da diyor ki bu melek kartlarına biz soru soruyoruz. Bize bununla ilgili bir cevap veriliyor mu gerçekten? Seçtiği kartı söyleyeyim mi? Evet. <laughs> Çok ürkütücü bir şey bu. Böyle kavuşmalara hazır değilim. <laughs>
O zaman evrene gönderdiğin mesajlara dikkat edeceğim.
Dikkat etmem lazım.
Selçuk Erdem'in o şeyine bayılıyorum.
Korkmamakta fayda var.
Bize bir mesaj göndermişsiniz, uzay gemisiyle yaklaşıyor ya hatuna. Evet, yedik onu biz.
<laughs> Evet.
Yani günlerce güldüm gerçekten, çok tatlı.